Buranın New York olduğundan emin misin?
Tabii, kesinlikle. Evet, yanılmıyorsam burası Broadway. Sokak levhasında ne yazıyor?
Timsah Bulvarı.
Acaba Timsah Bulvarı Broadway'e ne kadar uzaktır?
Bu haritaya göre 3000 kilometre.
Ha, o halde depoyu doldurmamız gerekiyor. <laughs> Merhaba. Merhaba. Kimse var mı?
Petals! Geri dön.
Ah.
Petals? Aa! Aa! Timsah adam!
Ah tatlım, öyle bir şey yok. Timsah adam!
Petals!
Kımıl kımıl canavarlar.
Ha, çok sıkıldım. İyi bir gizem çıkmayalı çok uzun zaman oldu.
Fred, galiba evindeki her dergiyi okudum. O ne?
Hayır, yapma. Aa!
Tuzak dergisi mi? Freddy.
Makaleleri için okuyorum. Aslında bu küçük güzelliğin fikrini de oradan aldım.
Kapının önünde kimi tuzağa düşürmeyi bekliyorsun?
Öğrenelim.
Fred Jones'a bir paket getirdim.
Hey, o benim.
Ne o?
Galiba bir kutu.
Bay E'den gelmiş. Zor günler için ayırmıştım. İyi eğlenceler.
Bay E tüylerimi ürpertiyor. Fred dikkat et, bomba olabilir. Ah, şuna bakın, güzel çantaymış.
Ama bu imkansız. Timsah Köy onlarca yıldır timsah derili ürün yapmıyor.
Timsah köy mü?
Ama bu imkansız. Timsah Köy onlarca yıldır timsah derili ürün yapmıyor.
Timsah madenleri kurulduğundan beri.
Timsah madenleri mi?
Timsah Köy 1800'lerde altın arayanlar çok daha değerli bir şeye rastladıklarında kuruldu. Timsahlara.
Evet. Hepimiz zengin olacağız.
Timsah Köy'de dünyadaki her yerden çok timsah vardı. Sonra kasaba bir gecede insan akınına uğradı. Tabii ki timsah derisi ürünleriyle meşhur oldu.